Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Manchester United Tottenham maçı oynuyoruz. Biliyorsunuz bugün Manchester United Tottenham maçı oynanılacak. Ben de sizlerle bu maçın öncesini oynayacağım. Arkadaşlar maça geçiyoruz. Bugün ben Manchester United'ın biliyorsunuz her hafta haftanın maçını oynuyoruz. Bana göre bugün İngiltere'de haftanın maçı United Tottenham maçı. İkisi de sürpriz takımlar.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
Old Trafford'da oynayacağız biz bu maçı. Görüyorsunuz her yer tıklım tıklım.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Bu oyunda korona yok, öyle söyleyelim. Ben spikeriniz Mahir Batuhan Gülüt.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
United ve Tottenham sahaya çıkıyor. Old Trafford'da United.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches have carried thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Maguire önderliğinde bakalım kazanabilecek mi Manchester United? Maça Igla'yla United başlıyor. Pogba, Lindelöf, Aaron Wan-Bissaka, Pogba, Bruno Fernandes, Maguire şöyle bir arkadaşlarına baktı, top kaybı.
The match, I think, will be quite a spectacle. Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can.
Højbjerg uzun bir top attı. Harry Kane'den önce Maguire, Lindelöf,
Some terrific scenes at the Stretford End.
Aaron Wan-Bissaka.
Two high-profile, high-caliber teams.
Wan-Bissaka çıkamadı oradan, Heung-min Son geliyor. Son ortada geldi.
This is a welcome event for all these supporters.
Harry Kane indirdi. Matic.
Oh, get ready for some high-grade football, Peter.
Son anda bir müdahale. Fernandes, Rashford, Igla pasını da aktardı Mason Greenwood.
Two strong teams, as you say, full of wonderful individual talent. And we have every right to anticipate some really entertaining football.
Mason Greenwood, Brandon Williams.
As to whether we'll see a high-scoring contest, that's a little harder to predict.
Lindelöf'le paslaştı. Lindelöf'ten Aaron Wan-Bissaka, tekrar Lindelöf.
I'm not complaining, though, because there are good players everywhere you look around this surface, and that's a fine start in itself.
İsveçli'den pas Harry Maguire. Maguire'dan Pogba. Pogba bıraktı Rashford.
He's up and on the way here.
Rashford'dan uzun bir top Fernandes'e doğru.
Can he
Sanchez.
Who do you think this turns on, Jim?
Harry Kane, Matic, Rashford, Pogba, Matic.
Yeah, Harry Kane. He's a deadly finisher, Peter, obviously, but he can contribute much more than that for his team.
Aaron Wan-Bissaka ile paslaştı. Wan-Bissaka, Maguire, Pogba.
He's got the physical presence to hold the ball up and the awareness to bring pretty much everyone else into play.
Pogba bıraktı pasını Matic. Matic'ten Aaron Wan-Bissaka.
His best attributes, however, might be his, his enthusiasm, his energy, and his desire to win, because those things become infectious to others.
Wan-Bissaka açamadı ortaya Harry Winks. Kontratak şansı Tottenham için. Araya doğru bir pas. Harry Kane. Harry Kane, Matic. Geriye doğru Maguire.
Yes, he's certainly the one who carries the hopes of his team.
Lindelöf. Fernandes, Pogba. Brandon Williams oradaydı. Koşu yoluna doğru bir pasla geldi.
Fine run, and he's happy to keep going.
Williams ortada geldi. Lloris. Çok rahat kurtarıyor Lloris. Maçta dakika on iki.
Just to point out, yeah, he's pulled him up for that challenge.
Henüz gol yok. Faul var orada, Bruno Fernandes yaptı müdahaleyi.
Lo Celso.
Lo Celso önemli bir oyuncu Fransız.
Ball's loose, who's got it?
Pasını verdi. Harry Kane bir şut.
And he's there to make a Kane is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Korner. De Gea.
A lovely little footballing moment.
Lekelso korneri kullanacak. Arjantinli kullandı korneri. Bissaka'ya doğru bir kafa. Williams top ağlarda. Lucas.
The break!
Lucas Moura attı. bir sıfır oldu. İnanılmaz talihsiz bir gol. Williams uzaklaştırmak isterken topu ağlarla buluşturdu resmen. Lucas'ın baskısı. Lucas'a çarpan top. Sonrasında top ağlarda işte burada. Orta geldi. Bir kafa. Williams uzaklaştırdı topu ağlarda. De Gea'nın yapabileceği bir şey yok. Lucas'ın iyi koşusu burada. Karnına çarpan top ağlarla buluşuyor Lucas. Santra'yı yapıyor United.
Well, that has certainly made things interesting.
Pogba. Rashford uzun bir top Lindelöf'e doğru. Lindelöf. Hemen bıraktı Wan-Bissaka. Tekrar Lindelöf. Pogba ile buluşturdular topu. Pogba.
Manchester United are behind here despite their domination of possession.
Pogba'nın pası Fernandes'e doğru. Fernandes oradaydı, sıyrıldı orada. Fernandes. Fernandes vuruyor Lloris. İki güzel hareket izledik. Fernandes'in şutu.
It's a sparkling save, absolutely sparkling.
Lloris'in kurtarışı. Burada Portekizli Lekelso'dan iyi sıyrıldı.
His reflexes were ultra sharp.
Kaleye de baktı, vurdu. Lloris kurtardı. Korner. Lloris'in sevinci ekranlara geliyor. Fernandes. Portekizli açtı ortayı arka tarafa doğru. Rashford'a gelmedi.
Tries to get it clear.
Harry Kane orada. Maguire de orada. Kaptan Maguire topu aldı.
The ball's come loose and the chase is on.
Maguire bıraktı Igla'ya doğru. Igla. Igla vuruyor Lloris.
Oh, fine stop from the keeper.
Igla.
Ighalo really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Lloris uzaklaştırıyor. Doherty, Rashford'un baskısı var. Aldı topu Rashford. Pogba.
Pogba.
United'dan baskı var. Matic'le paslaştı. Matic bıraktı Bissaka.
Wan-Bissaka.
Wan Bissaka'dan bir kez daha Nemanja Matic.
Forward it goes.
Sırbistan'da verdi pasını. Rashford. Tekrar Matic. Oyun kuruyor United. Greenwood. Baktı arkadaşlarına Greenwood.
Greenwood.
Greenwood. Bendeyiz.
And the ball's come out.
Gallerli. Ortada geldi.
Davis is fouled.
Faul var. Greenwood'un yaptığı müdahale faul gerekçesiyle hakem durdurdu. Burada ilk müdahale Bendeis'te var. Sonrasında topsuz topa müdahale etmek isterken Mason Greenwood'un hatası. Topa sahip olma oranları ekrana geliyor. yüzde yetmiş ikiye yüzde yirmi sekiz. United üstün durumda. Lekelso pasını verdi Lucas. Maçtaki tek golün sahibi. Doherty. İrlandalı bakıyor arkadaşlarına. Geçen sene Wolverhampton takımındaydı.
Højbjerg.
Tottenham'a transfer oldu. Doherty.
And here's Lucas Moura.
Lucas. Pasını verdi Harry Kane.
And this
Döndü vurdu Harry Kane. Top ağlarda iki sıfır.
taken with
Tottenham ikiyi buldu.
Tottenham ikiyi buldu.
Through to the goal!
iki sıfır oldu.
They have breathing space!
Pogba.
The keeper deserves some sympathy there.
Rashford bir an önce gol bulması gerekiyor United'ın.
He may not have seen that until too late.
Old Trafford'da şok var. Doherty.
Things starting to look very comfortable.
Sanchez.
No doubt as to who has the momentum here now.
Højbjerg pasını da verdi Lucas.
The only doubt is how many is coming.
Fernandes girdi araya. Bruno Fernandes'ten Matic'e. Matic.
Matic.
Matic bıraktı. Aaron Wan-Bissaka. Aaron Wan-Bissaka'nın önünde uzun bir yol var. Greenwood'a doğru.
And that's been won straight back.
Greenwood geldi aldı. Greenwood Bissaka'ya koş dedi. Koştu da Bissaka. Wan-Bissaka orta geldi. Yerden çekti Fernandes.
Bruno Fernandes.
Orada mükemmel bir müdahale.
A foul, says the referee.
Doherty İrlandalı'dan
Lucas Moura goes looking.
Harry Kane.
Gets wrestled off the ball.
Girdi de araya Harry Kane. Yerde kaldı. Maguire.
And it's Lucas Moura.
Lucas Moura, Pogba, Doherty araya doğru bir top gelebilir. Lucas Moura oradaydı. Pogba girdi araya.
Brushed off the ball there.
Igla orada. Højbjerg.
Sanchez.
Araya girmek istiyor United'lar. Harry Winks.
Lo Celso.
Lo Celso.
Out to the right.
Doherty. Brandon Williams.
Loose ball, who's going to get there?
Araya girdi Brandon Williams. Dakika otuz beş. Bir gol gelir mi?
Ball's out on the left now.
Williams pasını bıraktı Igla'ya doğru.
Now it's Ighalo.
Igla. Igla bıraktı Rashford.
Rashford.
Rashford'dan orta alana Fernandes.
Bruno Fernandes.
Açtı oyunu Fernandes Bissaka'ya doğru. Bissaka. Pasını verdi Pogba.
Pogba.
Pogba bakıyor. Greenwood.
Greenwood.
Greenwood'dan geriye Maguire. Oyun kuracak yine United.
Maguire.
Maguire. Matic'le paslaştı.
Manchester United do have a lift as we head up towards the break.
Matic. Yerden Bissaka'ya doğru. Wan Bissaka. Wan Bissaka bir çalım. Bissaka ikinci çalım. Bissaka vurdu korner.
And that would have been
Wan Bissaka United gol istiyor.
Oh, that's an excellent try, and once he picked it up, he headed forward with real intent.
Taraftarlar heyecanlı. Fernandes. Pasla başladı Fernandes.
it's been taken short.
Aaron Wan-Bissaka ortada geldi. Boş alan Igla.
Mistake.
Igla attı iki bir.
Oh, that is a late call, but it's the right one.
Ancak yan hakemden bir uyarı var. Offside.
Yeah, the assistant did have his flag up.
Offside.
The referee seemed to spot it late, though.
İnanılmaz bir pozisyon burada.
Nevertheless, the right decision.
Santimlerle offside.
Disappointment and relief on either side.
Igla golü buldu. Hakem santrayı gösterdi ancak yan hakem offside var dedi. Gol iptal oldu. Fernandes kafayla indirdi Rashford. Rashford.
Sanchez well to read it and intercepts.
Üstünlük şu anda United'da. Topa hakim olma olarak, atak pozisyonu olarak, şut olarak.
Winks.
Ancak iki gol bulan taraf Tottenham oldu.
Hoists it forward.
Harry Kane bir gol daha gelir mi?
That's a good ball to find him.
Lindelöf kalecisine döndü De Gea. Hiç bekletmeden Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka. Wan-Bissaka plays it forward.
Bissaka'dan uzun bir top. Araya girdi Ermingson. Ermingson, Ben Davies oradaydı.
Davies.
Bissaka girdi araya. Wan-Bissaka bıraktı.
Now it's Ighalo.
Igla, Igla, Igla girdi araya. Out.
It's goal kick.
Igla.
Dakika kırk iki, son üç dakika. İlk yarının bitimine. Davinson Sanchez, Højbjerg, Harry Winks araya girmek istiyor United'lılar.
Winks. Davis.
Gallerli Ben Davies. Ben Davies oradaydı. Girdi araya Matic.
Matic gets it back.
Ben Davies bırakmadı. Heung-min Son.
And it's Son Heung-min.
Heung-min Son, Bissaka ardı ardına müdahaleler.
Bruno Fernandes concedes a free kick for that.
Faul var. Aaron Wan Bissaka burada müdahale yaptı. Faulü Harry Kane kullanacak. Dikkatli bir şekilde. Lo Celso da oradaydı. Orta geldi içeriye doğru. Bir kafa. Igla.
Greenwood.
Greenwood. Mason Greenwood. Greenwood tek başına koşuyor. Greenwood. Greenwood bıraktı. Van Bis Brandon Williams. O kadar saçma oynadılar ki.
Well read, he sorted that out.
Araya girmek istiyor Sanchez. Bıraktı. Rashford. Rashford vurdu dışarıda. Mutlak gol pozisyonu yine kaçtı.
And that's it for the first half. A breathless ending.
İlk yarı sonucu iki sıfır Tottenham önde.
Manchester United produced a terrific spell at the end there, culminating in a chance that their fans could not believe did not go in.
İkinci yarıya Tottenham başlıyor.
Any strong opinions on the first half?
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dig on from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength?
Harry Winks. Lo Celso. Heung-min Son oradaydı. Heung-min Son, Matic, Pogba, Igla araya doğru bıraktı.
Well, we're already into the second period.
Rashford'a doğru geliyor.
Well, this half might require them to produce a plan A, better answer.
United ikinci yarıya hızlı başlamak istiyor. Rashford, Rashford ortada geldi.
Leveling the score is easier said than done.
Greenwood vurdu. Korner. Eric Dier'dan harika bir müdahale.
Yeah, quick thinking and the right choice for me, but that was difficult to get there.
Burada Rashford'un koşu yoluna Rashford çok hızlı. Ortayı da açtı. Greenwood vurdu. Eric Dier'ın göğsüne çarpan top korner. Gol istiyor United. Fernandes yine pasta başladı.
Played it short.
Bissaka. Bissaka orta.
Another corner then.
Lloris'ten müdahale, korner. Fernandes. Bu sefer ortaya içeri doğru açtılar. Brandon Williams oradaydı. Williams pasını bıraktı Bissaka. Tek top Matic.
Matic.
Matic baktı arkadaşlarına. Matic vurabilir, vuramadı.
Driving on, he can shoot here.
Igla. Boşta kalan top Højbjerg aldı o topu.
Managed to get it away.
Lindelöf kafayla. Maguire. Maguire bıraktı Lindelöf.
Lindelof.
Lindelöf'ten Matic.
Matic.
Matic'ten Pogba. Pogba bakıyor arkadaşlarına. Brandon Williams. Brandon Williams atağa geldi United. Williams.
Good stubborn defending there.
Williams. Lucas Moura oradaydı.
And he's there to hoof it away.
Touch. Dakika elli üç. Pogba. Fernandes.
And here's Rashford.
Rashford araya doğru Brandon Williams. Ortada geldi.
Whipped in.
Igla! Lloris. Neler kaçtı.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Neler kaçtı.
Ighalo sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Yine burada Rashford araya doğru bıraktı. Williams. İyi orta. Igla'dan kafa. Lloris.
Fernandes. Orta geldi içeri doğru, arka tarafa doğru. Brandon Williams hiç bekletmeden bıraktı Pogba'ya.
Defending of the desperate variety.
Pogba. Pogba ortada geldi. İgla vuramadı. Williams.
Last-ditch defending, but that'll do.
Brandon Williams'tan Matic. Matic'ten bir kez daha Brandon Williams. Geçti rakibini Brandon Williams. Geriye doğru Pogba.
And it's Pogba.
Pogba bıraktı Bissaka. Rashford. Williams. Pozisyon arıyor United. Brandon Williams Pogba'ya. Pogba. Baktı arkadaşlarına. Pogba! Lloris.
Oh, that's a fine save!
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Pogba vurdu. Lloris çıkardı. Korner. United gol pozisyonu arıyor. Şöyle bakalım kim çıkabilir oyuna. Greenwood çıkacak. Daniel James gelecek. Biraz daha hızlı bir oyuncu. Old Trafford'da ilk değişiklik gerçekleşti. Fernandes. Ortada geldi. Arka tarafa doğru. Lloris'ten uzun bir... Lloris yumrukladı o topu. Daniel James. James geriye doğru.
Matic.
Matic. Matic!
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
Lloris. Harry Kane.
Lo Celso.
Wan Bissaka. Wan Bissaka'dan pas. Harry Kane girdi araya. Maguire.
Manchester United get it back again.
Maguire bıraktı. Matic. Fernandes. Brandon Williams. Lo Celso araya girdi Harry Kane'e doğru.
Lo Celso tries to get it forward quickly.
Harry Kane. Harry Kane geliyor. Harry Kane çekti topu. Harry Kane dışarıda. Bu da gol olsa umutların bittiği an
That has skimmed the post.
Kane nearly produced a moment of magic.
diyebilirdik.
He knew the strike was pure.
Fernandes çıkıyor. Van de Beek giriyor oyuna. United'da ikinci değişiklik.
There's going to be another change here.
Dakika altmış ikide ikinci değişikliğini yaptı United. Lindelöf. Aaron Wan-Bissaka.
Matic.
Nemanja Matic. Pogba hiç bekletmeden Maguire'la paslaştı.
Pogba.
Maguire bıraktı Brandon Williams.
Maguire.
Maguire inanılmaz saçma bir top kaybı.
And it's Kane.
Harry Kane geliyor.
And now they can launch a counter.
Pogba, Højbjerg. Offside.
Oh, he's managed to get himself offside.
Yine santimlerle olan bir offside. Maguire. Gol gerekiyor. En azından bir puan için United cep- cephesinde. Wan-Bissaka, Pogba, Brandon Williams. Orada Højbjerg'in ayaklarına takıldı top.
Kane, his goal-scoring skills have already been evident.
Harry Kane. Uzun bir top. Lindelöf.
Whistle's gone, that's uh, foul.
Faul yapıldı orada Lo Celso'ya.
Daniel James biraz daha ön alanda basıyor. Eric Dier'dan uzun bir top. Maguire. Højbjerg, Doherty, Pogba oradaydı. Doherty, Brandon Williams karşıladı onu.
Loses his balance and loses the ball.
Williams oradan çıkarsa gol de gelebilir. Williams çıkarttı oradan Pogba, Rashford araya doğru Igla.
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
United kontratak şansı buldu. Igla geliyor. Igla bıraktı Daniel James'e doğru. James, James geriye Bissaka orta.
And he's onside.
Igla! Igla!
In it goes!
iki bir oldu. United attı, iki bir oldu. Igla.
At his razor-sharp best there.
Gol geldi. United aradığı golü yetmişte buluyor.
Oh, look, there's only one player who warrants all the praise for that.
Burada Igla pası verdi.
Not only did he finish it, but his instincts for clearing absolutely top-notch.
Zor bir pastı. Daniel James kötü kontrol. Geriye doğru Bissaka iyi orta. Igla için çok kolay bir top. Lloris'i avlıyor Igla.
We have got ourselves a game here.
Eric Dier.
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
Davinson Sanchez. Højbjerg. Igla girdi. İkinci gol için geliyor United. Igla. Rashford'la paslaştı.
Rashford.
Rashford bir çalım denemesi yerde. Van de Beek orada. Sanchez.
That's what has to be done now. No question about it.
İnanılmaz bir hırs var maçta.
There's not too much subtlety or sophistication about this.
Hermingson. Pogba. Van Bissaka.
It really is a question of needs must.
O da katıldı ata. Bissaka. Van de Beek. Pogba.
Just has to be done.
Pogba'dan pas Rashford. Igla. Igla vurdu.
Oh, well played. He needed to get that right.
Savunmadan sekiyor top. Lucas. Hermingson.
Lo Celso.
Lo Celso araya girdi.
Lindelof does well there.
Maguire.
Alert.
Pogba. Bir atak daha gelecek. Dakika yetmiş yedi. Van Bissaka. Orta alana doğru Pogba. Pogba bıraktı Maguire.
Maguire.
Maguire'dan Van de Beek'e. Van de Beek'ten bıraktı Rashford.
Rashford.
Rashford girebilir mi araya? Rashford. Højbjerg'de kaldı o top. Lucas.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Make Doherty. Davinson Sanchez. Araya doğru boş alanda orada Højbjerg var. Højbjerg. Van de Beek girdi araya. United geliyor. Pes etmiyor United. Van de Beek. Igla'ya doğru çok hızlı.
Dangerous looking ball.
Çok hızlı.
That's come to nothing.
Son değişiklik. Martial giriyor.
Manchester United are actually displaying tremendous fighting spirit.
Igla çıkıyor United'da. Üçüncü değişiklik geldi dakika seksen.
There's a real belief that they could still have a say.
Højbjerg. Lo Celso.
Lo Celso.
Hermingson pasını bıraktı.
It's Davis.
Ben Davies. Ben Davies ve Matic sürekli ikili mücadeleye geliyordu.
Davis is on an adventurous run.
Bu sefer Ben Davies başarılı. Ortada geldi.
Aimed in towards the centre.
Bir kafa. De Gea bırakmadı.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
De Gea. Brandon Williams. Williams geliyor. United geliyor. Williams. Pasını bıraktı Van de Beek. O da bıraktı Matic. Hiç bekletmeden Bissaka.
Manchester United are in a tearing hurry to save themselves here.
Van Bissaka'dan pas. Van de Beek.
All they need is one big chance, and it may do the trick.
Brandon Williams'a paslaştı. Williams. Rashford. Rashford bıraktı. Martial. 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 Antonio Martial.
It's all square once more.
Dakika seksen beş.
What a great finish, but what about the touch?
Gol geldi.
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
Burada Brandon Williams pasını bıraktı. Rashford araya doğru. Martial çok klas. Martial.
Well, it's an inspired substitution.
United iki iki yaptı.
Terrific move by the boss.
Maç boyunca üstün oynadığı bir oyunda golleri geç de olsa buldu.
That's how you make an impact as a sub. When most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
Davinson Sanchez araya girmek istiyor.
What an introduction.
Martial, Harry Winks araya doğru.
So all square with almost no time remaining.
Lo Celso oradaydı. Hermingson yerden Bissaka girerse araya tehlikeli.
Wan-Bissaka drives it forward.
Daniel James, United gaza geldi. Martial araya doğru. Daniel James geliyor.
Through here.
James, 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 Daniel James.
He's away. Chance! Incredible!
Daniel James.
They just...
üç iki oldu. United tarih yazıyor. Old Trafford'da tarih var.
Manchester United are really pouncing on any stray passes in midfield.
Daniel James harika bir gol atıyor.
It's taken seconds for the interception to the net.
Gol sevincini yapıyorlar Martial'le beraber. Burada Martial James'in kaçtığını gördü. Araya doğru Daniel James sonradan girdi. Köşeye bıraktı. Oyuna sonradan giren iki isim Martial ve Daniel James. Hani bir maç böyle güzel olur. iki sıfır geriye düştü maçı üç iki kazanacak mı? Şu anda üç iki önde United, son iki dakika.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Tottenham'da değişiklik var. Reguilon giriyor oyuna.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
İspanyol.
His energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Lucas ve Harry Kane'le iki sıfır öne geçti Tottenham. Ardından Ighalo'nun uğraşları sayesinde bir gol.
Turned the game on its head. Now can they hold out?
Martial oyuna girdi. Bir gol bir asist oynadı.
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic.
Daniel James'in golü.
There's still time for a twist or two yet.
üç iki önde United. doksan artı dört. Giovanni Lo Celso top kaybı.
It's clear cut. It's a free kick.
Faul var orada. Lo Celso, Lucas araya doğru.
Lucas Moura.
Lucas. Brandon Williams girdi araya. Lindelöf bırakamadı. Lucas direkten döndü. Direkten döndü. Bomboş topa vurdu.
Son Heung-min.
Hermingson dışarıda.
Keeper's not concerned by that.
İnanılmaz şeyler oluyor. Tottenham yıkılacak mı? Lucas vurdu, direkten döndü. İnanılmaz hatalar. Maguire'ın hatası orada.
Changes here.
Lucas'ın boş kaldığı topa vurması ve direkten dönmesi. Maguire arkadaşlarıyla paslaştı.
And it's played forward.
Rashford araya doğru bıraktı. Martial, Martial, bir çalım Martial, Martial, Martial.
Martial gets away from his opponents.
Çıkamadı oradan. Eric Dier, Sanchez ve maç bitiyor.
Sanchez.
Kazanan United oluyor.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
iki sıfır geriye düştüğü maçta üç iki kazanıyor.
Match, what a comeback. That is how to respond to adversity.
Lucas Moura ve Harry Kane'in golleri Tottenham'da.
Truly deserving winners.
Ighalo attı United'da.
Manchester United leave it late.
Martial, Daniel James. İki takım da harika oynadı.
Was great.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the lead out of a draw.
Bu maçın skoru üç iki bitti. Gerçek hayattaki skor ne olacak? Akşam göreceğiz.
Sometimes it comes down to grit and desire and stubbornness to keep plugging away.
Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Ben spikeriniz Mahir Batuhan Gürül. Görüşmek üzere. Bay bay.